Aslında bu videoyu bildiğiniz üzere bir önceki video olan bin abone özel videosu içerisinde paylaşmayı düşünüyordum. Fakat çok çok uzatmamak adına ben iki ayrı video olarak yapmayı düşündüm. O şekilde planladım sonradan. Bu videoda sizlere Siber Bulut kanalı hakkında genel bilgiler verdiğim bir video olacak. Bu videoda biz nasıl içerikler üretiyoruz? Bu videoda kısa ve orta vadede neler planlıyorum? Gelecekte nasıl içerikler yapmayı planlıyorum? Bunlardan bahsedeceğim. O zaman intro girsin. Hazır introyu izledik. İsterseniz bir iki kelime onun için de edelim. Introyu özellikle ben kendim yaptım. Retro tarzda bir şey olsun istedim. Özellikle benim yaşımdakiler ve daha yaşlılar bilir. Eskiden Atari salonları vardı. Onlarda bu tarz şeyler olurdu. Sonrasında müzik için yine aynı şekilde eski retro Atari müziklerine, şarkılarına bakmak için arattırdığımda bu şarkıyla karşılaştım. Fakat Atari ile herhangi bir alakası yokmuş. League of Legends'ın şarkısıymış kendisi. İşin garibi ben hayatımda hiç League of Legends'ta oynamadım. Intro hakkında peki sizler ne düşünüyorsunuz? Beğeniyor musunuz? Yorumlarınız nelerdir? Eleştirileriniz nelerdir? Bunları da merak ediyorum. Böylelikle introyu da geçmiş olalım. İkinci konumuz kanalın ismi. Kanalın ismi bildiğiniz üzere Siber Bulut. Fakat şöyle söyleyebilirim ki isim bulma konusu benim hayatımdaki en yeteneksiz olduğum konulardan bir tanesi. Bilirsiniz oyunlarda böyle karakter yaratma ekranları vardır. Ben onlarda özellikle böyle random olan, seçilebilen, işte bastığımızda hem karakterin şeklini, şemalini hem ismini otomatik olarak belirleyen oyunlara bayılıyorum. Fakat bunu belirlemeyen şeylerde işte yine bir şekilde görüntüyü ayarladıktan sonra isim konusuna geldik mi böyle kalıyorum. Kanalın ismi içerisinde de özellikle birkaç kriterim vardı bununla alakalı. Ee, işin içerisinde bir bulut olsun istiyordum. Bunun haricinde yabancı bir kelime olsun istemiyordum. Yani isim Türkçe olacak ve içerisinde bulut olacak. Bununla alakalı işte bulut diyarıymış, bulut şuymuş, bulut e, oyunmuş. Birçok önüme şey dizdim. Bununla alakalı bulabildim. Çok da basit olsun istemedim. Mesela bulut oyun, direkt Cloud Gaming'in Türkçesi olsun da istemedim. Farklı bir şey olsun istedim. Siber Bulut'u seçtim. Çok çok içime sindi mi dersiniz, diğer seçtiklerim içerisinde en fazla içime sinen oydu. Bu sebeple zaten onu seçtim. İsim hakkında yine sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Özellikle sormak istediğim soru şu. Siber Bulut adını duyduğunuzda aklınıza Cloud Gaming geliyor mu? En önemli şey şu an için benim bu. Bu arada tavsiyelerinizde, yani kanal ismi tavsiyelerinize de açığım. Değiştireceğimden değil, sadece ne gibi bir yaratıcılıkla karşıma neler geliyor, ben nasıl düşünemedim diyebilmek için merak ediyorum. Bir sonraki konu olarak ben video yapılarından da bahsetmek istiyorum.
Videolarımda genelde bir giriş cümlesiyle başlarım. Bu cümle başka bir konuyu anlattığım bir şey de olabilir ama en sonunda benim ana konuya bağlayacağım bir şeydir genellikle. Sonrasında videoda tam olarak ne anlatmak istediğimi, ne söylemek istediğimi kısaca özetler. Sonrasında intro girer. Intro girdikten sonra konuyla alakalı ön söz, işte geçmişi ya da onunla alakalı ona bağlayabileceğim herhangi farklı bir konuyu anlattıktan sonra asıl konuya girerim. Konuyu anlattıktan sonra en son özet gibi bir toparlama kısmı olur. Sonrasında da artık son sözler, kapanış sözler, işte abone olun falan filan gibi sözler. Hoşça kalın der ve kapatırım. Videonun genel şeması buydu. Açıklama kısmında da video ile alakalı anlattığım tüm konularla alakalı eğer link varsa linki koyarım. Kendi Instagram, Twitch, işte benimle alakalı olan tüm diğer linkleri de paylaşırım. Onun haricinde yine açıklamalarda video ile alakalı bölümlere ayırmış olduğum şeyleri saniyesi saniyesine bulabilirsiniz. Yani bu özellikle videoyu bir şey için tıkladınız. Bu video ile alakalı izlemek istediğiniz şey belki yirmi dakikanın içerisinde iki üç dakikalık kısım. Dolayısıyla açıklamada ya da o zaman çizelgesinde orayı bulup sadece orayı izleyip zamanınızı çalmamış olurum diye düşündüm. Bunun haricinde videoyla ve kanalla alakalı açıklamak istediğim şeyleri de açıklama kısmına yazıyorum. Benim buradan size tavsiyem, izlediğiniz videoların açıklama kısmını da okumanızı tavsiye ederim. Çünkü örnek vermem gerekirse iki ay geçtikten sonra anlattığım herhangi bir konuda bir gelişme olmuşsa bunu açıklama kısmına güncelleyebiliyorum. Baştan belirteyim. Gelelim asıl benim için anlatmak istediğim konuya, içerik konusuna. Şimdi bildiğiniz üzere ben cloud gaming ile alakalı videolar çekiyorum. Ama şunu söylemek isterim ki Cloud Gaming'in de dışına çıkacağım videolar gelecek. Kafamda bununla alakalı birçok video da var. Onunla ilgili de sizi özellikle bu videoda bilgilendirmek istedim. Şimdi ben seri seri bahsetmek istiyorum içeriklerden. Bu her seriyi de zaten kanaldaki oynatma listelerinden bulabilirsiniz. İlk anlatmak istediğim seri daha seri olmamış bir oynatma listesi, Cloud Gaming teknolojisi. Kanalın ilk videosu bu seriye ait olan bir video. Cloud Gaming nedir ve bize neler vaat ediyor? Bununla alakalı videolar daha gelecek. Bununla alakalı birçok kafamda video var. Seri haline dönecek. Ama daha da önemlisi, içerik ne kadar kaliteli olmuş olsa da ışık, ses, görüntü kalitesi çok çok bozuk, çok çok kötü olduğu için ilk videomun da şuraya linkini vereyim, isterseniz bir izleyin. Ben bu video için her nasıl oyun şirketleri eski oyunlarına remake oyunlar yapıyorsa sadece bu video için, belki ikinci video için de yapabilirim. Çünkü ikinci videonun da aynı şekilde İçerik kaliteli fakat ses, görüntü, özellikle ışıklandırma çok çok kötüydü. Remake videosu gelecek bu ilk iki video için. İlki dediğim gibi Cloud Gaming nedir videosuydu. Cloud Gaming teknolojileri serisi içerisindeki ilk video ve şu an için tek video. Bir diğer serimiz ise Cloud Gaming servisleri. Bu seri içerisinde bütün tanıttığım Cloud Gaming servislerini bu oynatma listesi içerisine atıyorum. Eğer daha da detayına gireceksem zaten ayrı bir liste yapıyorum. Onlarla da alakalı konuşacağız. Şimdi bu seride, bu oynatma listesinde tanıtmış olduğum bütün Cloud Gaming servisleri var. Bu liste için konuşuyorum. Daha çok yolumuz var. Daha birçok Cloud Gaming servisi var. Hepsiyle alakalı videolar gelecek. Özellikle sizin burada benden talepleriniz öncelik vermemde gerçekten çok önemli oluyor. Onun haricinde ben birçok zaten cloud gaming servisini araştırıyorum, denemeye çalışıyorum. Sizlerle paylaşmak için önden bilgi toplamaya çalışıyorum. Sizlerin önerdiği herhangi bir servisi benim bilmemiş olma ihtimalim de var. Dolayısıyla zaten biliyordur diyerek yazmamazlık etmeyin. Burada sizin tavsiyelerinize, önerilerinize ihtiyacım olacak. Gönderenlere de şimdiden teşekkür ediyorum. Az önce söyledim, bir servisin derinine indiğimizde başka bir seri açıyorum. Şu ana kadar en fazla video çektiğimiz seri tabii ki de geforce now serisi. Çünkü şu an büyük servisler arasında, büyük servisler içinde Türkiye'de kullanabildiğimiz tek servis bu. Dolayısıyla ben bunun derinine daha da ineceğim bir seri olacak bu. Çok daha fazla video gelecek. Çok daha güzel içerikler geforce now ile alakalı gelecek. Zaten biliyorsunuz ki Türkiye serverları da açıldı. Türkiye serverları açıldığında belki farklı bir seri olarak yapabiliriz Game Plus olarak. Onu ileride düşüneceğim zaten. Ama onun haricinde birden fazla video çektiğim tüm servisler için ayrı bir seri yapıyorum. Aynı bir oynatma listesi yapıyorum. PlayStation Now, boosteroid bunlarla alakalı videolar. Yakın zamanda bunların sayısı da gittikçe artacak. Şimdiden onu söyleyeyim. Bir başka serimiz şok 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 indirimler. Bu seride Epic'te ya da Steam'de güzel indirim olan ve bizim cloud gaming servislerinde oynayabildiğimiz oyunları irdeliyoruz. Bunlarla alakalı böyle paketler falan yapıyoruz. Bu videoların tabii ki de devamı gelecek. Fakat her indirim döneminde hep aynı oyunlardan bahsedeceğim için belli bir zaman sonra değiştirebilirim konsepti. Örnek veriyorum, şöyle yapabilirim. otuz T L altına inmiş olan en iyi on oyun şeklinde farklı farklı versiyonlara da devşirebiliriz. Hazır indirim demişken bir başka seriden daha bahsetmek istiyorum. Daha başlamadığım, başlatmadığım bir seri ama yapmak için dört gözle beklediğim serilerden bir tanesi. Bununla da alakalı isim önerilerinizi çok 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 rica ederim. Nasıl bir şey olacağını bilmiyorum. İşte Beleşçi Siber diyebiliriz ya da farklı bir isim bulabiliriz. Hiç önemli değil. Konsept şu olacak. Epic Games'in ücretsiz olarak verdiği, bedavaya verdiği ya da indirim dönemlerinde Steam'de, Epic'te yirmi lira altı ya da belirleyebiliriz beraber, fark etmez. Onu da yorumlara yazarsınız, sevinirim. otuz lira altı Indie oyunların ilk yarım saatine baktığımız bir seri olacak. Bu seride amacım şu: hem kendi indie oyun kültürümü arttırmak hem de sizle beraber bu indie oyunları keşfetmek istiyorum. Çünkü benim düşüncem, o kadar güzel indie oyunlar var ki, o kadar keşfedilesi, oynanası indie oyunlar var ki biz bunları gözden kaçırıyoruz. Hep büyük oyunlara bakıyoruz. Dolayısıyla çok yoğun bir şekilde video çekmek istemediğim ama belki ayda bir, belki işte kırk günde bir bir video ile on beş yirmi dakikalık, belki otuz dakikalık bir video ile indie oyunları keşfettiğimiz bir video serisi yapmak istiyorum. Hem isim hem hangi oyundan başlayalım derseniz onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki serimiz ise maalesef çok az izlenmesine rağmen benim çekerken, videoları hazırlarken çok eğlenerek yaptığım videolar ve yapmaya da devam edeceğim. Az izlenmiş olsa da fark etmez benim için. Bu da GeForce Now'a gelmesine neredeyse kesin gözüyle baktığım oyunları bir ön inceleme videosu. Aslında ben incelemek ya da ön inceleme şeklinde kelime kullanmak istemiyorum. Yapımcılar, oyun yapımcıları bu oyun ile alakalı ne vaat ediyor? Bu vaat ettikleri şeyler bizim istediğimiz şeyler mi? Güzel şeyler mi? Ve bu vaat ettikleri şeyi ne kadar gerçekleştirebilirler? Bunlar hakkında konuştuktan sonra oyun nasıl bir oyun olacak? Bunun üzerinde tahminlerde bulunmaya çalıştığım bir seri. Dediğim gibi bu seri de aynı şekilde devam edecek. Burada daha çok biraz sübjektif davranıyorum. Kendi oynamak istediğim oyunları, kendi dikkatimi çeken oyunların videosunu çekiyorum. Bir diğer seri de yine bununla alakalı bir seri. Ne umdum ne buldum videosu. Burada da yine sübjektif bir şekilde kendim oynayıp sonuna kadar oynadıktan sonra bitirdiğim, yani hikayesini komple tamamladığım oyunlar hakkında ne umdum ne buldum. Daha önceden neler bekliyordum, bu beklentilerimi karşıladı mı? Bunları anlattığım bir seri olacak. Henüz seri değil, sadece Cyberpunk için yaptım bu videoyu. Ama bununla alakalı devamı gelecek ki muhtemelen ilk oyunda Assassin's Creed Valhalla olacak. Onun da eli kulağında. Henüz ismine karar veremediğim bir başka seri daha. Hiç kimse artık tavsiye vermezse ekipman köşesi, tekno köşe gibi bir şeyler uyduracağız artık, fark etmez. İlk videosunu şurada linkte de göreceğiniz üzere SteelSeries Arctis bir kulaklığı ile yapmış olduğumuz bir seriye başlatmak istiyorum. Bu seride aslında videoda da söyledim. Daha önceden planım şu şekildeydi. YouTube'dan güzel bir şekilde para kazanmaya başladım ya da sponsorlar artık geldiğinde bu sponsorların bana vermiş olduğu işte ekipmanları, oyuncu ekipmanlarını sizlerle paylaşmak üzere benim ilk önce tanıttığım, sonra da çekilişle paylaştığım bir seri olacaktı. Fakat hazır başlamışken Arctis bir ile başlayayım dedim. İkinci konum herhalde yine SteelSeries'in mouse'u olacak. Bu konuda da seri ismi, oynatma listesi ismi tavsiyelerinize açığım. Ki şöyle söyleyeyim, ileride kanal ile alakalı çekilişler en fazla bu seri içerisinden gelecek.
Onu da belirtmiş olalım. Bir başka gelecek seri de yine düşündüğüm serilerden bir tanesi karşılaştırma serisi. Karşılaştırma serisinde şunu yapacağız. İlk önce ben kendi bilgisayarımda oynayacağım. Sonrasında herhangi bir başka Cloud Gaming'de oynayacağım ve hem performans hem fiyat, her şeyi karşılaştırdığım bir seri olacak. Bununla da alakalı ilk video bir iki ay içerisinde gelecek ve sonrasında hızlı hızlı diğer karşılaştırmalar da yapılacak. Bu seriyle alakalı da yine isim tavsiyelerinizi açın. Şimdi gelecekte yapmak istediğim bir seri daha var ama seri gameplay serisi olacak. Bildiğiniz üzere ben kanala genelde gameplay videoları koymuyorum. Fakat bununla alakalı eğer yapmazsam çok içimde kalacak olan bir seri var ki o da Cities Skylines'ta bir şehir yaparak sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama bunu direkt işte oynuyorum, oynadığımı direkt size aktarıyorum şeklinde değil, biraz daha editleyerek güzel bir şekilde görünen bir videomsu, bir e, dizi şeklinde işte maksimum yirmi dakika sürecek olan, örnek veriyorum, bir seri olabilir. Bunda da yine e, sık sık değil de sanki böyle ayda bir videolar çektiğim ya da iki haftada bir videolar çektiğim bir seri olabilir. Ne zaman başlatırım bilmiyorum ama kafamda da böyle bir seri var. Bir sonraki yine planladığım serilerden bir tanesi soru cevap serisi olacak. Fakat bu soru cevap serisini böyle dümdüz karşılıklı soru cevap şeklinde geçirmeyeceğiz. Ben Euro Truck Simulator ikide A noktasından B noktasına malı teslim edinceye kadar sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Teslim ettiğim anda soru cevap bitecek. Bir sonraki videoya kalacak. Bunu da aynı şekilde işte ayda bir, belki iki ayda bir, belki üç ayda bir sizden gelen soruların sıklığına göre yapabiliriz. Böyle de bir planım var. Bir sonraki planım biraz çılgın bir plan. Muhtemelen yapmayacağım bir plan ama şöyle örnek vereyim. Özel hayatımda motosiklet kullanan bir insanım. Bildiğiniz üzere bir oyuncuyla bir motosikletçinin en büyük ortak noktalarından bir tanesi kamera ve ekipmanı alan YouTuber oluyor, yayıncı oluyor, bir şey oluyor. Dolayısıyla ben bu ikisini birleştirerek motor üzerinde motovlog yaparken oyun hakkında sizlerle konuşmak istediğim bir seri düşündüm. Ama dediğim gibi çok emin değilim bu seride, hiç yapmayabilirim. Ara ara da yapabilirim. Hiçbir fikrim yok bununla alakalı neler olacağı konusunda. Bunda da şöyle bir şey düşünüyorum. Motor üzerinde giderken oyun piyasası, işte oyun dünyası, bizim dolar ve euro kurunun, işte ekonominin bizim oyun oynama alışkanlığımızı nasıl değiştirdiği, genel oyun konuları hakkında konuştuğum, sizlerle paylaşım yaptığım, bu sırada da dış tarafta gezdiğim yerlere çektiğim bir seri, video serisi olabilir. Şu ana kadar yaptığım ve bundan sonra yapmayı planladığım şeyler bunlardı. İçerik ile alakalı sizden gelecek tavsiyeler, öneriler de benim için çok çok değerli. Onun haricinde eğer Kanala ekstra olarak eklememi istediğiniz bir seri, bir oynatma listesi, bir tema bulunuyorsa bununla da alakalı yine önerilerinize açığım. Son olarak şunu belirtmek isterim. Canlı yayınlara başlamayı planlıyorum fakat daha önceden canlı yayın yaptım ben. Yaklaşık iki ay kadar sürdü ve haftada iki, çoğu zaman üç defa canlı yayın yaptım. Her canlı yayında iki buçuk üç saat civarı sürdü. Fakat bu beni gerçekten fiziksel olarak çok yordu. Ve dediğim gibi ben çalışan bir insanım. Çalıştıktan sonra videoları çekiyorum ve üstüne yayın yapıyorum. Ben kaldıramadım bunu. Ama canlı yayın benim hoşuma giden bir şey olduğu için az da olsa devam ettirmek istiyorum. Bu konuyla alakalı haftanın bir günü iki saatlik bir kısımda ki canlı yayınlarda benim için gerçekten oyun çok e, önemli değil. Oyun oynamak çok önemli değil. Ben oradaki sohbete bakarım. Daha önceden denemeye çalıştığım canlı yayınlarda zaten az takipçili olduğum için o dönemlerde çok fazla istediğim gibi olmamıştı. Sürekli gelen üç beş kişi vardı ve chat kısmı çok çok hızlı akmıyordu. Bu sebeple benim hoşuma gitmediği için zaten orada durdurdum. Devamını da çekmedim. Şimdi bu konuda benim size şu anki sorum da şu. Siz canlı yayına devam etmemi ister misiniz? Eğer isterseniz Twitch'te ya da YouTube'da fark etmez hangisinde devam etmemi isterseniz ve bu yorumlarınıza istinaden ben hangi platformda yayın yapıp yapmayacağıma karar vereceğim. Eğer sizden böyle bir talep gelirse haftanın bir günü ikişer saatten bir canlı yayında oyun oynayacağımız oyunun önemi gerçekten benim için yok. Ben sizinle interaktif olarak iletişim kurabilmek için, sohbet edebilmek için bu canlı yayınları yapmak istiyorum. Bu kararı verdiğimde de zaten Instagram'da sizlerle paylaşmış olurum. Bu vesileyle Instagram adresimi de şuraya koyarım. Takip etmenizi tavsiye ederim. Ayrıca rica ederim. Her zaman diyorum, eleştirileriniz, önerileriniz, tavsiyeleriniz, talepleriniz, yapmış olduğunuz iyi ya da kötü tüm eleştirileriniz başımın üstünde yeri var. Sizlerden gelen şeylerle ben kanalın geleceğine daha fazla yön vermek istiyorum. Genel olarak size hatlarıyla Siber Bulut kanalından ve yapmak istediklerimden bahsettim. Ama bu kanalı sizler izliyorsunuz. Sizlerden gelecek olanlar benim için çok çok daha değerli. Kendi yaptığım planı anında silip anında değiştirip sizlerden gelenlerle değiştirebilirim. İleride de belki on bin abonede Siber Bulut'tan değil de direkt şahsi olarak kendimden bahsettiğim bir videoda çekebilirim. Şimdiye kadar izlemişseniz ben çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.